Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye'nin Eurofighter'ları almasıyla birlikte dünyada değişen önemli denge. Yani diyeceksiniz ki Erdal Bey 40 tane 42 tane uçak almakla dünyada nasıl bir denge değişir? Öyle bir denge değişti ki ve bu denge değişimi NATO'da oldu. NATO'da bütün dengeler bozuldu. Nasıl bozuldu? Kime karşı bozuldu? NATO biliyorsunuz hava savunma kuvveti olarak hava savunma alanında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı. Eurofighter'lara Avrupalı işte Almanya, İngiltere, İtalya birlikte üretmelerine rağmen kendileri o kadar çok Eurofighter almıyorlardı şeylerine, konseptlerine. Daha doğrusu hava savunma çeşitli yaparken Amerikan menşeli savaş uçaklarından vazgeçmediler. Tabii Türkiye özellikle yazılım teknolojisi konusunda, savunma sanayi, harp teknolojisi konusunda çok mesafe kat edince Eurofighter'larda anlaşılıyor ki çok dikkatli incelemiş, çok incelemiş. Ve Eurofighter'ları alıp işleyip yeni nesil bir savaş uçağı haline getirebileceğini gösterdi. Görmüş ki bu anlaşmaya oturdu. Ama anlaşma öyle bir anlaşma ki bu konsorsiyum, Eurofighter konsorsiyumunun onlarca yıllık bütün birikimin know-how'ını bedavaya satın aldı. Bu uçakların ıcığına, cıcığına her tarafına girme hakkını aldı. Kara kutusuna girme, yazılıma, her şeyini girme hakkını aldı. Ve bu ne demek? Şimdi Türkiye alıp bu uçakları update ettiğinde arkadaşlar işte ne olacağını o zaman herkes görür. Bütün dünya, özellikle Batı dünyası şunu görür. Aa, ya biz işte örneğin bir tane Eurofighter'a 500 milyon vereceğimize Amerika Birleşik Devletleri'nde 2,5 milyar dolara bir uçak alıyoruz. Yani 2,5 milyar dolara aldığımız uçak veya 1 milyar dolara aldığımız uçak Eurofighter'da 500 milyon dolara mal oluyor. Hatta Türkler bunu update edip gerekli gelişmeleri yapınca Eurofighter daha da ucuzlayacak. Çünkü Türkiye'de gerçekten Batılılar çok insafsızlar, bir ürünü satarken 10 lira mal ettikleri ürünü 1000 liraya satıyorlar. Ve bunu görecekler.
Ve NATO'da hava kuvvetleri savunma alanında konsept Amerika Birleşik Devletleri'nin aleyhine gelişecek. Ve bu da şu demek, NATO Amerika'nın güdümünden kurtulabilir. Hava gücü olarak kurtulabilir. Kara gücü olarak Avrupa'da asker sayısı, asker bulamadıkları için Amerika'nın şeyinden, güdümünden kurtulmayacaklardır. Yani bir Türk Silahlı Kuvvetleri sayısı kadar bütün Avrupa'da neredeyse ordu yok. Polonya'yı çıkarırsak. Şimdi <clears throat> bunu biraz detayını anlatayım ben size. Türkiye İngiltere'den, yani Birleşik Krallık'tan, United Kingdom'dan 20 adet Eurofighter Typhoon uçağı satışı için 5.4 milyar sterlin, yani 7.2 milyar dolar tutarında bir savunma anlaşması imzaladı. Buraya kadar her şey tamam. Bu hamlenin NATO'nun hava gücünü arttırması ve İngiliz savunma sanayinde 20 binden fazla yüksek vasıflı iş alanı oluşturmasını sağlıyor. Tamam. NATO'nun Avrupa kanadında böyle teknik adamlar oluşacak. Sayı artacak. Başka? <clears throat> Hükümetin açıklamasına göre İngiliz hükümetin anlaşmanın toplam değeri 8 milyar sterlin, <clears throat> yani yaklaşık 10 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor ve anlaşma sadece savaş uçaklarını değil. İşte burası. Aynı zamanda Türk Hava Kuvvetleri için ortak ülkelerden tedarik edilecek modernizasyon kitlerini de kapsıyor. Bitti. Sen yıllarca çalış, çabala, 100 milyar euroya yakın para harca, ben geleceğim 10 milyarla hem uçak alacağım hem bunları alacağım. Modernizasyon kitler demek uçağın kendisi demektir. Şimdi burada bayağı sistem açıklama yaptı. Buradan işte işin rengini gördüm. Maşallah bizim Türk medyası ne yapıyor bunları hiç görmüyorlar. Eurofighter konsorsiyumun ana paydaşlarında olan BAE Systems bir basın açıklamasında diyor ki bu anlaşma İngiltere için harika bir haber. NATO güvenliğini güçlendiriyor. Dünya lideri egemen muharebe hava kabiliyetimize yatırım yapıyor. Uzun vadeli endüstriyel kabiliyet ve yüksek değerli işler sağlıyor. Bayağı sistem görmüş bunu söylüyor. Çok diplomatik bir dille. Yani NATO güvenliğimiz falan çok iyi falan da diyor. Uzun vadeli diyor. Endüstriyel kabiliyet ve yüksek değerli işler sağlıyor. Uzun vadede biz Amerika'nın NATO'nun hava gücü konusundaki egemenliğini biz öteleyeceğiz diyor.
Şimdi Charles Woodburn var, bu BAE System'in icra kurulu başkanı. O da diyor ki anlaşma için, anlaşmanın bu önemli NATO müttefikiyle uzun süredir devam eden ilişkimizde yeni bir bölümün başlangıcını işaret etti diyor. Bak. Yeni bir bölümün. Demek ki BAE System'le Türkiye başka şeylerde görüşmeler yapıyor, biliyorum. Başka alanlarda da işbirliklerine gidiliyor. Ama burada uçaklarda bu hakları Türkiye vermeleri onlar da hesapladılar. Biz buna yetiştiremiyoruz, gelişemiyoruz, yetişemiyoruz. Türkiye'de müthiş bir enerji know-how var. Müthiş bir uzman kadro var. Bunları paylaşalım. Sonuçta biz de bundan faydalanacağız. Biz alıp Türklerin yaptığı o update'leri kendi uçaklarımıza uygulayacağız. Tabii parayla. Şimdi bu duyuru 4 ana Eurofighter ülkesinden 3'ünün yakında zamanda verdiği bir dizi siparişin altında geldi. Almanya 20, İspanya 25 ve İtalya'da 24'e kadar jet sipariş etti. Türkiye'nin satın alımı Tayfun'u işleten 10. ülke olacak. Avrupa ve Orta Doğu ülkelerin genelinde büyüyen kullanıcı bir topluluk haline geliyor diyor. Doğru. Bu da ne demek? Bakın Almanya, İtalya, İspanya 20'şer toplamda işte 49-79 uçak. 42 tane de Türkiye'de 100, 110 küsürü buluyor. 121. Pardon, 79 evet. 121'i buluyor neredeyse. Ya 120 tane sağlam uçak bir anda NATO'nun hava gücüne katılıyor. O zaman Amerikan Lockheed Martin ne oluyoruz diyecek. Bu NATO'da Amerika'nın egemenliğine vurulmuş en büyük darbedir. Ve Türkiye'nin vurduğu darbedir. Şimdi Eurofighter'a göre anlaşma aynı zamanda bir silah entegrasyon ve ekipman paketi de içeriyor. İşte bu çok önemli. Ekipman paketini de içeriyor. Şirketin belirttiği gibi ortak ülkelerin sürekli yatırımları Typhoon'un 2060'a kadar operasyonel kalmasını ve çok amaçlı savaş uçakları arasında ön saflarda yer almasını sağlayacak. Vallahi bu Türklerin <laughs> eline geçtiyse biz onu 40 takla attırır değil 2060-2160'a kadar götürürüz. Şimdi Eurofighter arkadaşlar Avrupa'da 400 şirket ve 100 binden fazla insan istihdam ediyor. 400 şirket üretiyor Eurofighter'ın bütün parçalarını. Biz de üreteceğiz. Biz o ameleliği yapmayacağız. Biz yazılım ve kodlamada.
Şimdi BAE Sistemin işlerini yükleyen bir de Leonardo var. Leonardo İtalyanlarındı. Şimdi bizim oldu. Türk-İtalyan ortaklığı oldu. Yani Türkiye'nin bu anlaşmayı imzalamasıyla bunun peşine düşmesi zaten İtalyanları falan uyandırdı. Onlar da sipariş verdi. F-35'lerden vazgeçiyor herkes. Bugün Amerika farkında değil ama 3-4 sene sonra görecekler. Şimdi Türkiye'nin Tayfun'u kullanmasıyla birlikte dünya ayrı bir hale geldi. Bakın arkadaşlar. NATO'nun hava caydırıcılık kabiliyetlerine yeni stratejik bir güç katı. Bakın 210 tane uçak katılacak NATO'nun hava caydırıcılık gücüne. 210 uçak. Bu öyle sıradan bir şey değil, bir iş değil. Şimdi Türkiye de buraya katkıda bulunacak. Üretim daha da hızlanacak. Şimdi Leonardo başka bir savaş uçağı üretim projesi peşinde. Benim bildiğim. Bir proje geliştiriyor. Şimdi Kaan, Leonardo'nun Türk-İtalyan ortaklığı ve Tayfun. Bir anda 3 tane insanlı savaş uçağı gelişmiş. 21. yüzyıl savaş uçağı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir de Bayraktar'ın insansız savaş uçağı var. O da girince 4 tane oluyor. 4 tane yeni nesil savaş uçağı demek Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO ülkelerindeki pazarının tamamen kapanması demeyeyim ama 3'te 2'den fazla kapanması demektir. Evet arkadaşlar, gerçekten 21. yüzyıl savaş konseptini Türkler oluşturmaya başladı. Libya'da oluşturdu, fark etmediler. Karadağ'da oluşturdu. Karadağ'da dünya bunun farkına vardı. Ukrayna'da hele Ukrayna. Ukrayna ilk direnişleri bizim bayraktarlar sayesinde oldu. Tabii o insanların cesur ve aslanlar gibi ülkelerini savunmasını onu unutmuyoruz. Zaten aslanlar olmasaydı o bayraktarları kullanamazlar. Altay, 21. yüzyıl tankı ve Leonardo, Kaan, Eurofighter Konsorsiyum BAE Sistemi, bir de Bayraktarların yakın zamanda envantere katmayı planladığı insansız savaş uçağı. Amerika'nın havadaki egemenliği kırılıyor arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.